Hasta asansörü.
Asansör aşağıya gidiyor.
Bismillah. Bismillah. Asansör videomuz arkadaşlar. İlk asansör videomuz. Arkadaşlar bu arada merhabalar. Kendimi görürsünüz beni şimdi. Birdeyiz. Sıfırdayız. Bakalım. Hoppa. Zemin kata geldik.
Asansör yukarıya gidiyor.
Bismillah. Arkadaşlar bu da şu an dördüncü kata çıkıyorum. Asansör yeşil etiketli. Gerçekten güzel bir asansör. Benim sevdiğim bir asansör ama biraz yavaş çıkıyor. Size bir videosunu çekeyim dedim. Asansör videomuz olsun. Dörtteyiz. Geldik. Geldik arkadaşlar. Bu asansör markası. 13 kişilik bir asansör.
Dördüncü kat.
Böyle arkadaşlar. Kapatalım. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.